Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. İmam Hatip on birinci sınıf Arapça ders kitabı beşinci ünite sayfa yüz on dört. Bir önceki videoda buraları işlemiştik hatırlamak babından. Medhal ila diraseti teşri'il İslamiyyi el ibadat, ibadetler beşinci ünitenin konusuydu. Bu da dört kısma ayrılıyordu. Buraları okumuştuk. Evet, ve hiye asrun nebiyyi ve asru sahabeti ve asru tabi'in ve asru immetil mezahib ve asru taklid ve asrul hadis. Şurada arkadaşlar asrul hadis var. Hadis normalde yeni ve modern, yani bugünkü Arapçada, modern Arapçada bunun kullanıldığı mana yeni ve modern, yani iyi ve yeni olan manasında kullanılıyor. Buradaki asrul hadis modern, yeni asırdan maksat bin altı yüz bin yedi yüzlü seneler. Bunu bir önceki videoda söylemeyi unutmuştuk. Buradan hatırlatalım dedik. Devam edelim. Burada kalmıştık. El kavaidu, kavaid kısmında evvelen öncelikle teemmel inceleniyi el cümelel atiyete, aşağıdaki cümleleri incele. Tettefiku uyumludur, aynısıdır da diyebiliriz. Ne? Eşşeriatul İslamiyetu, İslam şeriatı. Ma'a ma sebekaha. Buradaki ha İslam şeriatına gidiyor. İslam şeriatının geçenle, öncekiyle. Neden? Mine şeriatı, şeriatlerden. Nerede? Fi usulül akideti, itikat usullerinde şeriattan geçenle veya öncekiyle de diyebiliriz. Buna uyumludur. Buradaki tettefiku normalde ittifak eder, ediyor manasında ama buradaki ittefaka yettefiku tettefiku bu fiil ma harfi ceriyle kullanıldığı zaman uyumludur, aynısıdır gibi manalara gelmekte. İkincisine bakalım. Şimdi bunlar kırmızıyla işaretlenmiş. Burada bir şeyler anlatılacak. Kânet id, idi diye mana veriyoruz ama bu modern Arapçada, eski Arapçada kânet oldu. Ne? El ahkâmü şer'iyyetu. Şer'i hükümler nedir oldu? Sebeben bir sebep. Neye sebep oldu? Li himayetil beşeriyeti. İnsanlığı korumaya bir sebep oldu. Şer'i hükümler insanlığı korumaya bir sebep oldu. Lahiz, dikkat et. El fi'lu nev'an, fiil iki kısımdır. Tamun ve nakısun. Tam fiil ve nakıs fiil. Tam olan fiil, bunun şimdi tarifini, tanımını yapıyor. Yedüllü, delalet eden, neye? Ala hadesin, bir olaya ve zemenin, bir zamana, bir zamana ve olaya delalet eden, yani işaret edendir. Misal, tettefiku ve sebekaha, onunla uyumlu olur. Burada ittifak edebilir diyebiliriz. Ma gelmediği için. Sebekaha, onu geçti.
Evet, şimdi bu şuranın, bu tarifin misali burası. Bir zaman ve olaya delalet ediyor. Yani burada ittifak ediyor. Burada da ne yapıyor? Geçiyor, geçti. İttifak ediyor, şimdiki zamana delalet ediyor. Sebekaha geçti, o da geçmiş zamana delalet ediyor. Nakıs, nakıs fiil huve ma la yetimmul mana bihi vahdehu. Huve ma ol bir şey ki la yetimmu tamam olmayan bir şey. Ne el mana, manası tam olmayan, bihi kendisiyle vahdehu. Tek başına kendisiyle manası tam olmayan fiildir. Lidalik işte bundan dolayı yahtacu ihtiyaç duyar. Muhtaçtır, ihtiyaç duyar. Neye ihtiyaç duyar? İla ismin ve haberin. İsme ve habere ihtiyaç duyar. Misal, kâne. Evet, burada nakıs neymiş? Nakıs fiil tek başına manası tam olmayan ismi ve habere ihtiyaç duyar. Duyandır da diye ekleyebiliriz buraya. Şimdi bunların ne manaya geldiğini şurada anlayacağız. Thaniyen, burada evvelen birinci olarak, thaniyen ikinci olarak. Teemmel sen incele, düşün demeyelim de burada incele diyelim. Neyi? El cümelel atiyete, aşağıdaki cümleleri. El cümel cümletul ismiyetü, cümleyi ismiye. Kable duhuli kâne. Burayı ayıramıyoruz arkadaşlar. Yani kable muzaf, duhul muzaf. Duhul muzaf, kâne muzaf ileyh. Burayı üçünü okuyup manasını bir vereceğiz. Tek şeyde vereceğiz cümle olarak yani öyle diyelim. Kable duhuli kâne. Kâne dahil olmadan önce aleyha üzerine. Yani cümlenin üzerine kâne dahil olmadan önce cümle ismiye. Yani kânesiz cümle ismiye bu şekilde. Ahkamuha mütemeyyizetun, bu nedir? Müpteda, bu haber. Müpteda haber cümle-i ismiye müpteda haberden oluşuyordu. Madmunuha salihun likulli zaman ve mekan. Madmunuha müpteda salih haber. El vahyul ilahiyyu mastaruha. İlahi vahiy nedir? Mastaruha onun mastarıdır derken bu da müpteda şurası. Burası da haber. Peki bu burada kâne yok. Zaten görüyoruz. Kâne yokken müpteda haber bu şekilde oluyor. Peki el cümletu cümle ba'de duhulü kâne, kâne dahil olduktan yani geldikten sonra aleyha üzerine. Cümlenin üzerine kâne geldikten sonra. Peki buranın aynısını alıyoruz ama başına ne getiriyoruz? Sarat getiriyoruz. Şimdi burada bir not verelim. Kâne ve kardeşleri. İnne ve havatu, kâne ve havatu, kâne ve kardeşleri var. İşte sarat, edaha, kânenin kendisi var. Zalle, beti'e gibi bu fiiller var. Bunlarla manalar birbirine çok yakındır. Hatta aynıdır da diyebiliriz. Bunlar isim alır, raf, ede, raf eder, haber alır, nasb eder. Burada göreceğiz şimdi burada. Sarat oldu ne? Ahkamuha, onun hükümleri nedir oldu? Buna dikkat edelim. Bu şekilde mana veriyoruz. Yani raf olan, irabı raf olanlara fail, naibi fail, isim. Kânenin, innenin ismi. İnnenin değil de kânenin ismine ne manasını veriyoruz? Sara oldu. Ne oldu? Ahkamuha, onun hükümleri oldu. Nedir oldu? Mütemeyyizeten. Mütemeyyiz oldu, belirgin oldu, ayrıcalıklı oldu gibi manaya verebiliriz. Burada nedir oldu diyoruz. Peki, şimdi bu isim alıyor, haber alıyor. Onu aşağıda söyleyelim. Etha oldu, medmunuha. Medmunuha onun içeriği oldu. Nedir oldu? Salihan, geçerli. Likulli zaman ve mekan. Bütün zaman ve mekanlar için geçerli oldu onun içeriği. Evet, el vahyül ilahi vastarva. Şimdi bu cümle ismiye, bu kâne geliyor. Nasıl oluyor? Kânel vahyu el ilahiyyü. İlahi vahiy oldu. Nedir oldu? Mastaraha. Onun kaynağı oldu. Evet. Şimdi şurayı okuyalım. Lahiz, dikkat et. El fi'lun naqisu, nakıs fiil, yedhulu dahil olur. Yani gelir. Ala cümletin ismiyetin, cümle-i ismiye üzerine gelir nakıs fiil. O zaman ne olur? Buraya dikkat edelim. Şöyle yapalım, işaretleyelim. Ve yerfe'u el mübtede'e. Burada ehkâmuha neydi? Mübteda değil mi? Mübtedayı raf eder. Bak burada gördük. Ne yapmış? Mü diye ahkâmuha raf etmiş. Ve yusbihu ismen lehu. Ve bu ahkamu raf ettiği bu ne olur? Bu Sara'nın ismi olur. O zaman ismini raf etmiş olur. Ve yansibu nasb eder. Ni el habera. Evet, haber burada. Haberi nasb eder. De feyusbihu haberan lehu ve kendisi için ne olur? Haber olur. Habere de ne yapmış olur? Nasb etmiş olur. Mütemeyyizeten diye. Diğer hepsi de bu şekilde. Bakalım. Burayı kaldıralım. Tekrar.
Edha medmunuha salihan derken edha ismi medmunuha bunu raf etmiş. Salihan haberi bundan nasb etmiş. Aslı neydi? Bu müpteda, bu haberdi. Burada olduğu gibi müptedayı ismi yapmış, raf etmiş. Haberi de haberi yapmış. Haberi de haberi yapmış. Ondan nasb etmiş. Kânel vahyül ilahi mastaraha derken el vahyül ilahi burada neydi cümle ismiyken? Müptedaydı. Bu da haberdi. Burada müptedayı ismi yapmış, raf etmiş. Haberi haberi yapmış, nasb etmiş. Ve feyusbihu haberan lehu ve yansibul habera feyusbihu haberan lehu. Haberi nasb eder ve o haber onun haberi olur. Yani kânenin, etha'nın, sara'nın haberi olur. Evet arkadaşlar, burası bu şekilde anlaşılması için manalarını da buraya yazdık. Burayı tekrar okuyalım. Nakıs fiil, el fi'lun nakisu yedhulu ala cümletin ismiyetin. Cümle ismiye üzerine dahil olur. Cümle ismiye müpteda haberden oluşuyor. Burada olduğu gibi. Ve yerfa'u el mübteda'e, müptedayı raf eder. Burada olduğu gibi. Fe yusbihu ismen lehu ve bu sara etha kânenin ismi olur. Ve yansibul habera, haberi nasb eder. Burada haberdir. Buraya gelince bunu nasb etmiş. Fe yusbihu haberan lehu ve kendisinin haberi olur. Devam edelim. El hulasatun nahviyetu, nahvin hulasası, özeti. El fi'lu nev'an, fiil kısımdır. Tamün nakısın. Yani fi'lun tamün, fi'lun nakısın. Tam fiil, nakıs fiil. Yedullu ala hadesin ve zemenin, bir zaman ve olay üzerine delalet eden, bir nefsihi, kendisiyle bir zaman ve olaya delalet edendir. Peki nakıs? Ma la yetimmu ma'ul bir şey ki la yetimmu tam olmayan, tamam olmayan ne el mana bihi kendisiyle vahdehu tek başına manası tamam olmayan. Lidalik işte bundan dolayı yahtacu ila lesmin merfu'un bir merfu isme muhtaç olur, ihtiyaç duyar daha ve haberin haberin mensubin arkadaşlar. Buraların harekeleri bu şekildedir. Mens, haberin mensubin ismin merfu'indir. Evet, merfu bir isme ve mensup bir habere ne yapar? İhtiyaç duyar. Ney? Nakıs fiil. Nakıs fiil kendi başına manası tam olmayan, bundan dolayı da yani tam olmadığı için de merfu bir isme ve mensup bir habere ihtiyaç duyar. Evet arkadaşlar, yüz on dördüncü sayfa bu şekilde. Buralar devam ediyor. Buralar bir sonraki videoda bir bütün olarak işleyelim inşallah. Tekrar görüşmek üzere. Selametle kalınız. Ma'asselame ilel liqa.